Herkese merhaba arkadaşlar, buralara hoş geldiniz. Bugün bir video çekiyoruz. Bir dakika arkadaşlar, videoyu unuttum da bekle, neydi arkadaşlar? He arkadaşlar, bugün benimle gelin bir dakika. Bugün benim akşamleyin günlük yaptığım rutinlerden birkaçını yapacağız arkadaşlar. Bu part 1 bu arada arkadaşlar. Part 2 gelsin mi söyleyin arkadaşlar bir saniye. Şimdi ben normalde çok fazla böyle çikolata yiyen bir çocuk değilim. Yani özellikle akşam yemeği çok yemiyorum ama böyle yani arada yiyorum mesela. Bu da Tadelle mesela arkadaşlar. Şimdi bunu yiyeceğim, sonra birlikte şeye götüreceğim size. Tabii bu arada çok güzel. Aga be, bugün yine Kaan yok ama. <laughs> Tamam, bunu dedik arkadaşlar. Şimdi şeye götürürüz bir saniye. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar elimi yıkayacağım. Elim kirlendiği için elimi yıkayacağım. Burası bizim tuvaletimiz. Ben genelde çikolata yedikten falan sonra normalde elimi falan yıkıyorum arkadaşlar. Siz de yıkayın. <laughs> Şey düştü. Arkadaşlar şimdi şeye geçiyoruz.
Ali Osman yatağa geç, tableti bırak.